Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. LGS soru çözümleriyle birlikteyiz. Fatma Hocam, üçgenlerin birincisini çektik sırada.
İkincisi var. Arkadaşlar yandaki kareli zeminde verilen ABC üçgeninin açılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşlar. Şimdi açıları sıralamak için benim neye bakmam gerekiyor arkadaşlar? Açı ölçer alıp ölçemeyeceğime göre kenar uzunluklarına bakmam gerekiyor. Gerçi şurada hani birim karelere ayrılmış zemin olduğu için burası 90 ise şuradaki açının 90'dan büyük olduğunu görüyorum. BAC geniş bir açı olduğu için 90'dan büyük olduğu için geniş açılı üçgenlerin en büyük açısı o 90'dan büyük olan geniş açı olduğu için A açısının en büyük olduğunu söyleyebilirim. İki şıkkım gitti arkadaşlar. A açısı en büyük. Peki zaten kenar olarak da gördüğünüz gibi karşısındaki BC kenarı kocaman. Bu AB ve AC kenarlarını nasıl sıralayabilirim? Nereden anlayacağım hangisinin daha küçük olduğunu? Şimdi ilerleyen zamanda Pisagor bağıntısını gördüğümüz zaman burayı hesap edebilirim. Doğru. Ama şu anda Pisagor bağıntısını kullanmadan çözmeye çalışalım. Bakıyorum arkadaşlar A'dan C'ye kadar AC mesafesi 1, 2, 3, 4, 5. O zaman AC uzunluğu neymiş arkadaşlar? 5 birimmiş.
5 birim.
Peki AC 5 birim. Geldim AB'ye. Şimdi arkadaşlar şurada bir üçgen oluşturduğumuzu düşünürsek. Bakın şimdi bu kenar 3, bu kenar 2. Üçgen eşitsizliğine göre bir kenar diğer iki kenarın toplamından ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda.
Küçük olmak zorunda.
O zaman AB kenarı 3 ile 2'nin toplamından ne olacak? Küçük olacak. Yani AB kenarı 5'ten küçük olacak. 5'in ben AC'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman ne oldu bakın? AB kenarı AC kenarından küçük oldu arkadaşlar. AB'nin karşısında hangi açı var? Neydi? Küçük açı karşısında kısa kenar, büyük açı karşısında uzun kenar bulunuyordu. AB kısa kenarsa AB'nin karşısındaki açı hangisi? C. C açısı daha küçük olacak. Neyden? AC'nin karşısında ne var bakıyorum? B açısı var. B açısından arkadaşlar. En büyüklerinin de zaten A açısı olduğunu söylemiştim. Bakıyorum şıklarda A şıkkında bu sıralamayı buluyorum arkadaşlar. Geldim ikinci örneğime. Yandaki şekilde verilenlere göre en kısa kenar aşağıdakilerden hangisidir? Eksik olan açılar varsa öncelikle onları bulmam gerekiyordu. 60 var, 65 var. Topladım, ne oldu arkadaşlar? 125. 180'den çıkartıyorum. Neden? Bu açıyı bulmak istiyorum. 180'den 125 çıkarttığımda ne kaldı geriye? 55. Peki. Aşağıda da bir tane eksik olan açım var. Onu bulayım arkadaşlar. 60 ile 58'i topluyorum.
Ne oldu? 118. 180'den çıkardığımda geriye ne kaldı? 62. Ne yapıyorduk? Şu hatayı yapmıyorduk arkadaşlar. En küçük açı 55 diye 55'in karşısındaki BD kenarı en kısa kenar demiyorduk. Tek tek incelememiz gerekiyordu arkadaşlar. Bakıyorum şimdi. Burada en küçük açı 55. O zaman 55'in karşısındaki BD kenarı küçüktür. Sonra 60'ın karşısında AD var. AD kenarı. O da küçüktür. 65'in karşısında AB. Bu üçgenin en kısa kenarı BD. O doğru. AB dedim değil mi? Evet. Sonra aşağıdaki üçgene geliyorum. Bu ABD üçgenindeki sıralama. Şimdi hangi üçgendeyim? BCD üçgenine bakıyorum arkadaşlar. BCD üçgeninde en küçük açı 58. 58'in karşısında ne var? BC kenarı var. Küçüktür. Sonra 60'ın karşısında ne var? BD kenarı var. Ve daha sonra 62'nin karşısında ne var? CD kenarı var. Ben bunu neye göre yaptım arkadaşlar? İşte 58'in karşısında BC, 60'ın karşısında BD, 62'nin karşısında da CD var. Yukarıdakileri de yine neye göre yapmıştım? 55'in karşısı, 60'ın karşısı, 65'in karşısı demiştim. Şimdi arkadaşlar burada BD, ABD üçgeninin en kısa kenarı. Ama BD, diğer üçgende BD'den daha kısa olan bir kenar var. Bakın BD burada ama BD'den daha kısa olan bir kenar BC kenarı var. O zaman tüm şeklin en kısa kenarı ne oldu? BC kenarı oldu. Bir de arkadaşlar bu sorularda ne yapıyorduk? Oklama yöntemini kullanıyorduk. O neydi? En kısa kenar sorulduğu zaman en küçük açının karşısından dışarı çıkmaya çalışıyorduk. Şeklin içine girdik. Bir üçgendeyim. 55, 60, 65. En küçük açı hangisi? 55. Karşısından çıkmak istedim. Yeni bir üçgenin içine girdim. Bu üçgenin ise en küçük açısı hangisi? 58. O zaman 58'in karşısından çıktığımda nereden çıkmış oldum? BC kenarından. Ama ben oradan başlamasam da başka bir kenardan girsem üç şeklin içerisinde farklı bir yerden mi çıkacağım? Hayır. Bakın bu kenardan gelin. Bu üçgenin içerisindesiniz. 62, 58, 60. O zaman ne olacak? 58'in karşısından çıkınca doğru cevabı yine bulmuş olacaksınız arkadaşlar. Oklama yöntemiyle de cevabı bulabilirsiniz ya da tek tek sıralayarak da en kısa kenarın BC kenarı olduğunu görebilirsiniz. Üçüncü örneğimizde 2, 3, 4 ve 5 birim uzunluğundaki 4 tane çubuktan 3 tanesini uç uca ekleyerek kaç farklı üçgen oluşturabilir diye sormuş. Şimdi Ömer üçgen oluşturacak. Üçgen oluşturmak için benim 3 tane kenara ihtiyacım var arkadaşlar. O zaman 4 tane sayıdan 3'ünü seçmem gerekiyor 4 çubuktan. 2, 3, 4 olabilir. 2, 3, 5 olabilir. Sonra başka ne olabilir arkadaşlar? 2, 3, 4 dedik. 2, 3, 5 dedik.
3, 4, 5 olabilir. Doğru mu? Başka ne olabilir? 2, 3, 4, 2, 3, 5, 3, 4, 5, 2, 4, 5 olabilir bir de arkadaşlar. Normalde 4 tane üçgen çizebilirim deyip 4'ü işaretleyebilirsiniz. Tabii bunu yapmıyoruz. Neden? Çünkü bunların içerisinde acaba üçgen eşitsizliğini sağlamayan var mı? Şöyle bir baktığımda hemen bir şey dikkatimi çekiyor. Ne o dikkatimi çeken arkadaşlar? Şu üçgen. Bakın 2 ile 3'ün toplamı 5'e eşit. Bir kenar diğer iki kenarın toplamından ne olmalıydı? Küçük olmalıydı. O zaman ben bu üçgeni çizemem arkadaşlar. 2, 3, 4 tek tek kontrol edebilirsiniz. 4 ile 3'ü çıkardım 1, topladım 7. 1 ile 7 aralığında. 3'e geldim. 4'ten 2'yi çıkarttım 2. 2 ile 4'ü topladım 6. 2 ile 6 aralığında doğru. Buraya geldim. 3'ten 2 çıkardım 1. 3 ile 2'yi topladım 5. Evet. 3 kenar içinde üçgen eşitsizliğini sağladığı için çizebilirim. Buraya geldim. Yukarıda sözlü yaptım. İsterseniz burada yazarak yapayım. 3 için kontrol ediyorum bakın. 5'ten 4'ü çıkartıyorum. 5 ile 4'ü topluyorum. 1 ile 9 aralığında sağladı. Sonra 4 için bakıyorum. 5'ten 3'ü çıkartıyorum. 5 ile 3'ü topluyorum arkadaşlar. 2 ile 8 aralığında sağladı. 5 için geldim. 5 için bakıyorum. 4'ten 3'ü çıkartıyorum. 4 ile 3'ü topluyorum. 1 ile 7 aralığında sağladı. Evet, bu üçgeni çizebilirim. Yine bunu da hemen şöyle düşünelim. 2, 1 ile 9 aralığında sağladı. 4, 3 ile 7 aralığında sağladı. 5, farkı 2, toplamları 6 olduğu için 2 ile 6 aralığında sağladı. O zaman kaç farklı üçgen oluşturabilirmiş bunlardan? 3 farklı üçgen oluşturabilirmiş arkadaşlar. 4 demiyoruz yani 4 tane üçgen çiziliyor gibi düşünerek. Sırada ise arkadaşlar yandaki şekilde verilenlere göre x'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Şimdi iki farklı üçgen var. Birincisi ABC üçgeninde üçgen eşitsizliğine bakalım. X 13 ile 10'un farkından büyük, toplamından küçüktür. Arkadaşlar üçgen eşitsizliğinde neden mutlak değer yazmıyorduk? Çünkü mutlak değerin amacı sonucun pozitif olmasıydı. Uzun kenardan kısa kenarı çıkardığım için mutlak değer yazmıyordum arkadaşlar. Peki o zaman burası ne olacak? 3 ile 23 aralığında. Şimdi şu üçgene bakalım. Bu üçgendeki x de üçgen eşitsizliğini sağlamak zorunda. 8'den 6'yı çıkartıyorum. 8 ile 6'yı topluyorum. 2 ile 14 aralığında. Ne yapıyorduk arkadaşlar ortak çözüm yaparken? Yöntemlerden birincisi.
Alt altı yazıyorum. 2 ile 14 aralığında. Ortak çözümde küçüklerden büyük olan, büyüklerden küçük olanı seçebiliriz demiştik. Çünkü 2'den büyük olan her şey 3'ten büyük değildir. Ama 3'ten büyük olan her şey 2'den büyüktür. Aynı şekilde 23'ten küçük olan her şey 14'ten küçük değildir. Ama 14'ten küçük olan her şey 23'ten küçüktür. Ya da bunu sayıları tek tek yazarak ortak olanları işaretleyebilirsiniz. Ya da sayı doğrusunda düşünürsünüz arkadaşlar. Birisi 3 ile, şurası 3 ile 23 aralığında, diğeri 14 ile 2 aralığında. Ortak çözüm yaptığınız zaman ne olacak? Şu aralık, yani 3 ile 14 aralığı olmuş oldu. O zaman alabileceği en küçük değer 4, en büyük değer de ne olacak? 13. 4 ile 13'ü topladığınızda da cevabınız ne oldu arkadaşlar? 17'yi bulmuş olduk. Beşinci örneğimizde ise arkadaşlar ikizkenar bir üçgen var. Nereden anladım? Çünkü bakın taban açıları eşit verilmiş. O zaman burası 8 birim ise burası da ne olacak? 8 birim olacak. CD uzunluğu 4 verilmiş. Güzel. O zaman x için hemen üçgen eşitsizliğini yazalım. 8 ile 4'ün farkıyla toplama aralığında. 4 ile 12 aralığında. Sakın hemen cevabı 7 diye işaretlemeyelim arkadaşlar. Neden? Çünkü ben biliyorum ki büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar, kısa kenar bulunur. Şimdi arkadaşlar eğer bu açılar 90 olsaydı, şöyle düşünün. Bunlar 90 olsa şöyle 90 90. Hiç bir araya gelebilir mi? Üçgen oluşur mu? Oluşmaz. Paralel doğrular olup sonsuza kadar giderler. O zaman ikizkenar bir üçgenin taban açıları 90 dereceden küçük olmak zorunda. Şimdi bakın şöyle çizsem. Burası 90 dereceden küçükse buranın tamamı 90 dereceden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani bu şekilde ACD açısı geniş açıdır. İkizkenar üçgende arkadaşlar buradaki açı 90 derece, yani dar açı olduğu için burası doğru açı olduğu için 180'e eşit. 180'den 90'dan küçük bir şey çıkartırsam 90'dan büyük bir şey kalır bana. ACD açısı geniş açıdır. Bir üçgendeki en büyük açı, şöyle söyleyeyim, yani geniş açılı üçgende en büyük açı o geniş açı mıdır? Yani ACD üçgeninde en büyük açı C ise en uzun kenarın ne olması lazım? X olması lazım. En uzun kenar X olmalı. Yani X hem 4'ten hem de 8'den büyük olmalı. Benim üçgen eşitsizliğinde bulduğum cevap buydu. Ama benim x'im geniş açılı üçgen olduğu için 8'den ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda arkadaşlar. O zaman şimdi şurada ortak çözüm yapıyorum.
Yani tamam 4 ile 12 aralığında doğru. 1 de 8'den büyük olacak. Yani toparlarsam 8 ile 12 aralığında alabileceği değerler 9, 10 ve 11'dir. 3 farklı tam sayı değeri vardır arkadaşlar.